Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugünkü bölümümüzde tahmin edin hangi oyunu oynayacağız? Tabii ki de Monsters Legends oyununu oynayacağız. Bu oyuna çoktan beri başladım. 1-2 hafta oldu. Hemen kendimi yükselttim. Çünkü bu oyunu önceden de oynuyordum. Hemen kıdemli oldum. Şimdi bir şey diyeceğim. Videoyu izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Akşam akşam saçma saçma yorumlar yazıp beni deli etmeyin bak. Daha yeni işten geldim, ağzınıza sıçarım. Bu kadar basit. Şimdi şu altınları toplayalım. Ben de sesini kıstım. Çünkü müzik bir de oyunun sesi benim sesimi bastırıyor. O yüzden şimdi bir saldıra basalım. Zindanlar çok zor. Ama zindanlara gireceğim. Ya şurada bir tane doktor var. Ebesini öpeceğim. Olmuyor. Kaç gündür yenemiyorum ben bu doktoru ya. Adı da Doktor Tehlike. Ya adam habire zehirli yağmura al anasını satayım. Şimdi bu oyunda seri yapacak mıyım ben de bilmiyorum ama seri yapmayı düşünüyorum. Çünkü sevdim bu oyunu. Sevdim. Allah'ım ya. Ya bir bismillah kardeşim ya. Bir durun ya. Bir sakin olun da hiç hamle çekmedim. Ne oluyor size? Ne uçuyorsunuz ya? Allah'ım ya, yenilgi. Yenilgiye bak. O yüzden şuraya bir oynayayım. Geleyim şuraya. Tipe bak anasını satayım. Hele ya. Bunlar mı beni yenecek? Hadi gelin. O ne oğlum, kafa atıyor adam resmen. Mecaz anlamda değil adam. Adam aldı kafasını fırlattı. Oğlum ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Allah, bütün adamlarım gitti seninle benim. Amına gitsin. Allah'ım ya, şuradan bir şey alalım ya. Bir şey yapalım ya. Bir şey. Bir şey yapalım ya. Of. Aa, bok yedik. Ananın amına girsin bu senin. Orospu çocuğu. Ulan daha vuruyorlar. Daha da vuruyorlar ya. Daha. Adamlar vallahi sikiyor ya. Skip atıyorlar. Ben şöyle bir yan odaya geçeyim de. Bak yine yenilgi.
Yan odaya geçiyorum şimdi. Burada daha iyi internet çekiyor. Bu oyunun sevmediğim yanı, hatta her oyunda sevmediğim yanı, şu Mobizen'i kullanıyorum ben. Of, oyun çok kasıyor onu kullanınca ya. Bir de bakıyorum da daha 3 dakika olmuş. Ben 15 dakika çekmeyi düşünüyorum. Aslında bu oyun çok kolay. Strateji oyunlarında başarılı olan, strateji oyunlarını seven insanlara bu oyunu tavsiye ederim. Bu neymiş? Dövüş kralları. Ha. Bir savaşta kazanayım bakayım. Hakkım olsa yapardım da. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Orası malumat. Ne bakacağız? Kaç level bu? 10. Buradaki 10. Diğer adam nerede oğlum? Diğer adam nerede lan? Lan diğer adam nerede? Allah Allah. Şöyle yapalım. Allah Allah. Adamım yok lan. Ha buradaymış. Mal mal yanlara bakıyor. Şimdi tekrar savaşalım da. Şu zindanlar zor ya. Anamız ağlıyor amına koyayım. Bir dövüşelim bakalım bunlarla. Ne bakacağız? Ya vuruyorlar ya. En nefret ettiğim yanım şu adam yüzü yana çıkıyor ve sakalları böyle belli oluyor. Aa, kaçırdın. Hala yenme şansın var mı? Orası bilinmeyen bir sır. Ha, ben de iyice havaya girdim diyeceğim de. Adamlar ana avrat düz gidiyor, düz duvara tırmanıyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Bomba atıyorum atıyorum, pasta el bombası bir bokta olmuyor. Keşke 500'lük olsa ya. Şu iki adamı indirmiştim ben. Oğlum ne hıncın sen var senin bana ya. Kardeşim. Ben bu oyunu hep böyle pasta el bombasıyla geçireceğim. Yoksa bu adamlar anladınız siz. Böyle ay nasıl 31 çekiyor, bunlar da bize öyle yapacak işte.
Vur lan hadi. Siktir git. Hadi hala yenme şansım. Ananı sikeyim. Adam gitti. Bok yedim ben. İnşallah tekrar o hamleyi yapmaz. Yaparsa sikildik. İnşallah yapmaz. İnşallah yapmaz. Oh. Şimdi senin götüne sikeyim. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya orospunun evladı, gel buraya. Götüne girsin bu bomba. Bakalım rulet dönüşünde ne gelecek? Hadi bakalım. Bismillah.
Hadi gel yatağını aç.
Bakayım ne çıkacak. Ulan bak. Her deneyişimde 1000 altın çıkacağını sonuna sokacağım. Vallahi sokacağım. Yoksa rahatlamam ben. Sinirli adamım ben. Allah. Allah Fleminya. Allah Fleminya. Allah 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 Allah. Allah'ım sen bizim yardımcımız ol ya Rabbi. Vur lan vur, patlat. Patlat gözünü kır dişini. Patlat gözünü kır dişini. Patlat gözünü kır dişini elemanı. Ne diyorum amına koyayım? Vur bombayı at. Işide de bombayı at. Bom. I like a mama. Oh, adamı öldüremediler piçler. Piçler. Bokumlar, lokumlar. Şimdi sen de gel. Sen de işin bitti. Senin de işin bitti. Al lan. Bokum. Pat. Sen ölecek misin? Ha böyle de ölüyor. Videom 8 dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi videoyu bitireyim mi? Şu rulet dönüşünü yapalım bakalım. Başka yapacak iş var mı? Yoksa yeh be ya ulan be adamımsın. Bir kristal geldi. Ona da şükür. Şöyle 2 dakika için dolduralım birader. Hadi şimdi senin kafanı siktim, gel buraya aman ha. Ya bunlar da adam mı ya? Of bak. Şu yarrak var ya. Daha yeni vuran güçlü. Amcıklar hepinizi sikeceğim. Sike sike sikeceğim. Götünüze panik ata ata acıta acıta. Arramın kafası. Anca bu kadar oluyor zaten. Benim yarrağımı görmek istemezsiniz. At lan bombayı. Hadi hadi hadi. Oh be, yendim bunu. Bu gitti. Kaldı 2 tane. 2 tane içinde 4 bomba lazım. Konuşmamız lazım. Bizim ejderha mı? Aşık olmuş ama. Orası malumat.
Aa, 10 dakikaya giriyor. Bu savaşı da yeneyim artık, videoyu bitireyim ya, sıkıldım. Akşam bir de. Şimdi şu bombayı patlatalım da gebertelim şu pezevengi. Bombam da bitti. Kazandım da. Ve böylelikle ödülümüze bakalım bir de. Ödülümüze bakalım. Hadi lan. Bir saattir gevezeliyorum. Hadi. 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 Hadi kristal. Hadi Chris. Allah'ım ya. Bu rulet bana ters ya. Videoyu bitireyim mi acaba ya? Bakayım ikinci savaşa kimler varmış ona göre. Hadi bu savaşı da yapalım. Bu savaşı da yapayım. Artık bitsin, param da bitiyor. Artık annemin sabrı da tükeniyor. Annem beni bekliyor. Pat, sen git. Sen öldün. Senin sıran da bize geldi. Sen gel bakayım buraya. Pat. 99'a sıfırlayacak bir hamle var mı ya acaba? Nasıl? Bir şey yapalım ya. Şunu böylelikle patlatalım. Kaldı bir tane adam. Jilet bence. Götüne girsin olmaz. Hadi lan öldürün. Hadi koçlarım. Hadi. Hadi. Size güveniyorum. Hadi. Hadi dalın dalın. Hadi hücum küçükler. Küçükler ligi yani. Hadi benim kankamsın sen ya. Hadi. Aferin lan sana. Aferin valla. Aferin. Galiba videoyu başlattım. Havaya girdim. Kaç gündür şu zindanları atlatamıyordum. Vay be. Ulan bu ne? Allah'ım ya. Bakayım şuradaki de adamlara. Anana avradına. Bunlar bizi ayakta. Ben ayrılayım savaştan. Ve birinci bölümümüzü burada bitiriyorum arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.